Resmi belgeler geçerlidir. Biz Yaşar adlı bu şahsın Çanakkale savaşları sırasında öldüğünü biliyoruz. Dört yataklı odamız yok efendim.
Olsun, biz hepimiz bir yatakta kıvrılır yatarız. <laughs>
Olmaz ama <laughs> Ali Rıza Bey'in hatırı var.
Yana taranmış saçları, kendine has mimikleri ve hayat verdiği rollerle hafızalarımıza kazınan bir Yeşilçam yıldızı geçti hayatımızdan. O yeri geldi, erotik filmleri nedeniyle yaftalandı, yeri geldi, binbir zorluk içerisinde çocukları için mücadele etti. Ama hiçbir zaman pes etmedi. Mete İnselel, yoklukların içinden çıkıp gelen temiz yürekli adam. Bu hikayede tiyatro sahnelerinde alkışlarla replikleri kesilen, birçok Yeşilçam artistini yetiştiren bir adamı bulacaksınız. iki Aralık bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Artvin'in Hopa ilçesinde dünyaya gözlerini açmıştı. Daha öğrencilik yıllarında aklına oyuncu olmayı koymuştu. Hayali hiç kimse tarafından hoş karşılanmamış olsa da söylenenlere her zaman kulaklarını tıkayacak ve asla geri adım atmayacaktı. Atmadı da. Bundan adam olmaz gibi yaftaları duymazdan geldi. Yılmadı. Çünkü o kendisinde olan yeteneğin farkındaydı ve bir gün başaracağını biliyordu. Büyük bir emekle kazandığı İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ni ardında bırakarak oyunculuk hayatına adım attı. Eskişehir Yeşil Sahne Tiyatrosu, Eskişehir Oda Tiyatrosu, Eskişehir Belediye Tiyatrosu, İstanbul Arena Tiyatrosu ve Ayfer Feray Tiyatrosu gibi birçok tiyatroda yer alan usta oyuncu, ilerleyen yıllarda kendi tiyatrosunu kurmayı başaracaktı. Ancak ekonomik durumu iyi değildi ve para kazanmak zorundaydı. Bu nedenle bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelindiğinde Salako filminin setinde Kemal Sunal'ı giydirmek, sette çay ve yemek dağıtmak üzere işe başlar. Kemal Sunal kendisindeki yeteneği görür, onu Kartal Tibet'le tanıştırır. Nitekim filmin ortalarına doğru sufle vermeye başlayacak o etkileyici ses tonuyla dikkatleri üzerine çeker. Aynı yıl Kemal Sunal'ın Köyden İndim Şehire filminin setinde de sufle vermek için görevlendirilen Mete İnselel, resepsiyonist rolünün unutulmasıyla oyuncu kadrosuna dahil olacaktır.
Dört yataklı odamız yok efendim.
Olsun, biz hepimiz bir yatakta kıvrılır yatarız. <laughs>
Olmaz ama <laughs> Ali Rıza Bey'in hatırı var.
Çünkü Metin Akpınar'la yaptığı on dakikalık prova tam da yönetmenin istediği şekilde hayat bulmuştur.
Kısa sürede tüm ekibin takdirini toplayan usta oyuncu, aynı yıl Çam Sakızı, yüz Lirayla Evlenilmez, Ahududu ve Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz filmlerinde de rol almayı başarmıştır.
Resmi belgeler geçerlidir. Biz Yaşar adlı bu şahsın Çanakkale Savaşları sırasında öldüğünü biliyoruz.
Zamanla içinde bulunduğu zorluklar onu ne yazık ki seks filmlerinde rol almaya itecektir. Daima bu tür filmlerde yer aldığı için pişman olduğunu dile getiren ancak para kazanmak zorunda olan Mete İnselel, Muz Sever Misin, Tak Fişi Bitir İşi, Ye Beni Mahmut ve Hamamcı Şevket gibi birçok filmde Feri Cansel, Mine Mutlu ve Arzu Okay gibi isimlerle çalışmıştır. Fakat tiyatroya ve sinemaya olan aşkı hiçbir zaman bitmemiştir. Hayat verdiği her karakterde kendisini buluyor ve kendisiyle yüzleşiyordu. Onu mutlu eden tek bir şey vardı: sahnede olmak. Öyle ki imkansız düşlerin adamıydı o. Kimi zaman her şeyden ve herkesten uzak bir yerde çırılçıplak yaşamak, elleriyle doyasıya yemek yemek ve Sanskritçe'de öğrenmek istiyordu. Nitekim kazandığı parayı da tiyatroya yatırmış, usta oyuncuların yanında aldığı küçük rollerle kendisini geliştirerek sinemaya geçiş yapmıştır. Yer aldığı oyunlarda sesini kullanma ustalığı ve mimikleri artık herkesin ilgisini çekmeye başlar. bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarında Baldız, Vur Davula Tokmağı, Hasan Almaz Basan Alır, Hababam Git Hababam Gel, Ye Kürküm Ye, Çilli Yavrum Çilli, Üç Ahbap Çavuşlar ve Şehvet Kurbanı Şevket filmlerinin başrol oyuncusu olur. Ferhan Şensoy'la Aya Maya Kumpanya Tiyatrosu isimli çalışmada yer alarak tiyatro sahnelerinden kalplerimize sevgi aşılayan, bizi yerinde eleştiri ve doğru sevmeyi öğreten belki de tek adamdı o. Kanlı Nigar'daki imam rolüyle nihayet kendini İstanbul halkına kabul ettirmeyi başarmıştı. Artık o da popüler bir aktördü. Kimi zaman yaralarımıza merhem ettiğimiz, kimi zamansa tüm zorluklara karşı dimdik durmamızı sağlayacak bir sığınaktı aynı zamanda. bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarında Saffet Beni Affet, Çılgın Milyoner, beş Dakikada Beşiktaş, Yarınsız Adam, Şeytan Diyor Ki ve Kanunun Kuvveti filmleriyle gönüllerde taht kurmayı başardı. Hayatında çok ağır kırılmalar yaşandığı dönemlerde oldu. Çok ağır bedeller ödedi. Belki hala olması gereken yerde değildi. Ama asla pes etmeyecekti. Sanat ve tiyatroya küsmek gibi bir seçeneği yoktu. Gücü yettiği kadar oyunlar sergilemeye devam etti. Oyunlarında insanı tüm esnekliğiyle sergileyip rolünün hakkını verdi. Yıllar geçse de hafızalardan kolay silinmeyecek roller yorumladı. O, kendi döneminin en özel, en şahsına münhasır oyuncularından biriydi. Hayatımızda eksik olan her ne varsa tamamlayan tek kişiydi o.
bin dokuz yüz seksen darbesinin vuku bulmasıyla sinemada seks furyası da son buldu. Mete İnselel için durmak, sinemadan vazgeçmek söz konusu değildi. bin dokuz yüz seksen yılında Ferhan Şensoy'la Sizin Dershane ve bin dokuz yüz seksen bir yılında da Deliler Koğuşu'nda rol alarak kariyerinde zirveye ulaştı. İçimizi ısıtan sempatikliği, konuşma tarzı, tipi ve samimiyetiyle popülerliği elde etmiş ancak talihsiz kader hiçbir zaman yakasını bırakmamıştı. Kamuran İnselel'e yoğun duygular besleyen usta oyuncu, daha işin başındayken kayınpederinin oyuncuya kız vermem sözleriyle küçümsenmişti. Oysaki onun hayata yönelik hayalleri, oynamayı planladığı rolleri ve daima gizlediği özlemleri vardı. Belki çok yorgundu. Bitmeyen geçim sıkıntısı bir türlü peşini bırakmıyordu. Fakat okumaktan, öğrenmekten ve aşkına sahip çıkmaktan da vazgeçmeye hiç niyeti yoktu. bin dokuz yüz altmışlı yılların başında Kamuran İnselel'le dünya evine girdikten sonra Müfide ve Münir isimli iki dünya tatlısı çocuk sahibi oldu. bin dokuz yüz altmış beş yılında dünyaya gelen Müfide İnselel de babası gibi çok yetenekli biriydi. Ancak o oyunculuktan ziyade şarkı söylemeyi seviyordu. Onların dünyadaki en büyük şansları ise babaları olmuştur. Öyle ki Mete İnselel yaşadığı ekonomik krizler, ödenmeyen bonoları olmasına karşın çocukları hasta diye cüzdanında güç bela almış olduğu hamiline yazılı çeki kaportacıya gözünü kırpmadan bırakan koca yürekli bir insandı. Sahnelerin gülen ve güldüren yüzüydü. Soğuk bir kış gününde titrediğini fark ettiği bir adama düşünmeden paltosunu uzatan, pamuk gibi kalbi ve uçsuz bucaksız insan sevgisi olan bir yıldızdı. Kısacık ömrüne kim bilir kaç hayat sığdırmıştı. Ne kadar çok acı çekmişti bilinmez. Fakat onun hakkında bilinen tek şey, Yeşilçam'ın yıldızı parlayan ve asla da sönmeyecek olan usta yeteneklerinden biri olmasıdır. Hayat artık onu çok yormuş, çok yıpratmıştı. Kıymetinin bilinmemesi, maddi zorluklar ve hayatın hızlı akışı en çok da kalbini yıpratmıştı. on beş Mayıs bin dokuz yüz seksen bir yılında geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayata gözlerini yuman Mete İnselel, ardında sayısız eser bırakarak göçüp gitmişti bu dünyadan. Son yolculuğunda onu yalnız bırakmayan dostları ve hayranlarının gözyaşları vardı. Kendisini rahmetle anıyor ve çok özlüyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.